Ha. Tamam. Bak, ha şimdi kapat bakalım. Şimdi kapattığında otomatik intercom'a geçecek. Ona bakacağım. Kapatsın. Kapattın mı? Alo. Ha, geliyor mu? Ha bak otomatik tekrar intercom'a geçti. Tamam. Olay bu. Hocam anahtarlık var. Anahtarlık var.
Tamam. Alayım.
Ne? Ne dedin? Tamam mıyız? Gel. Burası ters yön herhalde. Aa. Ya ama öbür türlü bu tarafta arkada çalışma varmış. Adam dedi orada kazı var dedi, geçemezsin dedi. Biz buradan kaçacağız artık. Şurada geçsin bakalım.
Evet.
Tamam.
Kırmızı yanıp sönüyor.
Tamam, kayıtta o zaman. Evet, kayıttayız gençler. Burada Afrika Aytaç. Aytaç ve Afrika selam ver. <laughs> Evet, şu anda Arizona'nın kayalıklarında.
Evet, bu Amerika gezimiz biraz daha güzel oldu.
Ben dedim sana direkt Meksika'ya geçelim dedim ama istemedin.
Yani güzel oldu Amerika gezisi.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one.
Terlemeye başladık. Birazdan tekrardan devam edeceğiz.
Evet, devam etmemiz iyi olur.
Gideceğiz. Çayımızı demleyeceğiz. Bir kahve yaparız. Sonra üstünde bir sucuklarımızı yapacağız. Ondan sonra devam.
Aynen.
Here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
Evet, şimdi Mihaliçik'e geldik. Bir durduk, böyle bir alışveriş yaptık. Ekmek suyumuzu aldık. Biraz soda içtik. Şimdi Aytaç motorun yağ keçelerine bakıyor. Kaçırıyor mu diye.
Hiç yok. Çok az ya. Mini minnak.
Hiç yokmuş.
Hmm. Baksana. Bak şöyle yapıyorum. Bak.
Ha, o da bir şey değil ki, yani hiçbir şey değil.
Kuru ya bu. İyi, kafam rahat.
Evet. Buradan Gürleyik Şelalesi'ne gideceğiz. Oradan Naldağ Kuş Cenneti. Tamam mı kardeş, hazır mısın?
Hazır hazır.
Evet. Evet Aytaç Bey. Nasıl, beğendiniz mi? Yol nasıldı?
Çok beğendim. Bence çok güzel bir yol. Kendimi kimi zaman Akdeniz
<laughs>
sahil yolunda hissettim. O virajlı yollarda. Sol tarafın deniz olduğunu hayal ettim. Bir Ankaralı olarak hayallerimizle yaşıyoruz. Bazen Arizona'da gibi Amerika'nın o uçsuz bucaksız, ıssız e, çölleri gibi e, toprak yapısı öyleydi.
Ama ezanı duyunca anladım ki Türkiye'de.
Ama bir yandan da binlerce yıl önce yaşanmış olan toprakların üstünden geçtiğimizi Midas'ın mezarını görünce anladım. Dolayısıyla aslında buraya kadar çok çeşitli şeyleri yaşadık.
Değil mi?
Evet.
Çok farklı yerlerden geçtik.
Çok farklı yerlerden geçtik. Çok farklı duygular, hisler yaşadık. Gayet keyifliydi. Bakalım bundan sonra ne olacak?
Lastikler ve motor nasıl?
Lastikler ve motor gayet iyi.
Lastik. Aytaç lastikleri yeni almıştı. Pirelli Scorpion değil mi?
Evet. Çok memnunum.
Vardı S F.
Evet. Yani bir önceki lastik yine Pirelli'ydi.
Memnunsun.
Scorpion Trail iki idi. Ee, o tabi biraz yılından dolayı biraz sertleşme e, hissediyordum onda. Ee, bir de topraklarda, toprak biraz böyle taşlı yollarda falan biraz daha tutuşu azdı onun buna göre.
Daha doğru.
Bu daha iyi. Zaten hani çok e, hani bu, bu lastik bana şeyde de asfaltta da kullanımıma göre baktığımda gayet uygun geldi. Çok memnunum yani lastiklerden, hakikaten memnunum.
Güzel. Evet.
Gayet güzel.
Şimdi Gürleyik Şelalesi'nde bir otuz kilometremiz kaldı. Herhalde bir otuz otuz beş dakikada gideriz gibi.
Gideriz gibi geze geze gideceğiz. İnşallah kalabalık değildir de.
Burası nerede? Mihalicik. Mihalicik.
Mihalicik.
Rus köyü.
Evet.
<laughs>
Kalabalık olmaması ümidiyle yola çıkalım.
Evet.
Hadi bakalım. Aa şöyle bir ağaç var, ne güzel. Evet. On numara. Hmm, evet. Aa evet. Ha, evet. Aynen yerim bitti. Adam eve gitti dedi, ben manzara çıkarım. Orası kıpkırmızı, tam güneşli yermiş. Evet, Mihalıççık'tan çıktık. Şimdi Güldek Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Çok güzel ormanların içinden geçtik. Sonra baktık burası çok güzel. Çok güzel durduk. Şöyle bir iki resim çekelim istedik. Şöyle size manzarayı da göstereceğim. Yani bir sürü o böyle kuru topraklardan, çölün ortasından geçip böyle bir yere geldik. Evet Aytaç, ne diyorsun?
Vallahi işte gerçekten şaşırtıcı.
Değil mi?
Evet.
Bir anda nereden nereye geldik?
Bir anda nereden nereye geldik yani.
Çok farklı bir iklimden.
Birçok şey yaşadık. Şimdi Karadeniz'de gibi oldu değil mi?
Değil mi?
Evet. Hakikaten çok güzel. Veyahut Ege'nin e, böyle e, sahil beldeleri arasındaki virajlı yollar gibi.
Değil mi?
Evet.
Şu özellikle. Bak şimdi komple dönüp Evet, burası neresiydi Aytaç?
Burası Dostlar Piknik Alanı.
İnözü Vadisi'nde Dostlar Piknik Alanı. Yer, evet, yer aradık bulamadık.
Sakin bir yer. Kendi kendimize yapalım diye.
Ne yapalım dedik, getirdiğimiz malzemeleri yapalım diye. Sonra buraya geldik şimdilik. Çayımızı koyduk, çayımızı demleyeceğiz. Sonra burada ateşimizi yaktık. Burada biraz mangalda sucuk, pirzola, tavuk, kanat hepsinden bir karışık yapacağız. <laughs>
Evet.
Böyle birkaç saat burada takılacağız. Ondan sonra da tekrardan Ankara'ya dönüş yapacağız. Şöyle güzel bir yer. Sakin, bir de değişik, cumartesi olmasına rağmen kimse yok. Değil mi?
Evet, burası.
Bayağı bir yorulduk değil mi Aytaç?
Vallahi iyi yorulduk ya Savaş.
Değil mi?
Hakikaten iyi yorulduk.
Yani üç yüz kilometre yakın yol yaptık. Bir de sonlara doğru bayağı bir sıcaktı.
üç yüz yaptık. Evet. Bayağı bir otuz, otuz beşleri, otuz altıları gördük değil mi?
Evet. Evet. Güzel bir yer.
Evet. Ateşimiz tütsün, ocağımız. Çay dediğin, demlediğim dediğin bu mu Savaşçı?
Sucuğumuz, evet.
Şu mu çay demlemek bu mu?
Ö- özel, özel ekstra yap.
Bu mu? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Çay demleyeceğim diyorsun bir de.
Aa. Olmuştum. Bu da Nurgaz'ın ilk defa bugüne kullanmak nasip oldu. Böyle. Evet, Aytaç'ın kendi elleriyle yaptığı özel dolum.
Evet.
İtalyan soslu sucuğu.
Evet.
Şu ateş sönene kadar beklemeye gerek yok bence.
Çünkü mesafe var, evet.
Atalım.
Aytaç o sucuk yetecek mi bize?
Vallahi ben yeter diye düşündüm ama.
<laughs>
Ha? Yetmez mi? Yetmezse bir şeyler yeriz. Olmaz mı? Yeriz bir şey.
Bak bir de bunda mesafe yüksek olduğu için yakmıyor şeyi. Yani direkt yakmayacak. Yavaş yavaş pişecek.
İnşallah. Onu hemen karar Nereye koyalım? Şöyle koyayım.
Yemeğimizi yedik. Şimdi Aytaç bize güzel bakır cezvede bir Türk kahvesi yapıyor.
Tutuyor mu bu? Heh.
Tutar. Kısık ateşte. Daha ne olsun? Öyle değil mi Aytaç? Daha ne olsun yani?
Hak ettik ya bunu.
<laughs>
Heh. Aynen. Getir öbür kaşığı bakayım. Şeyi. Öbürünü. Hı.
Oo, bol köpüklü kahvemiz.
Çok da bol köpük olmadı ya.
O ilk bir kabardı ya. Güzel.
O zaman kaçırdık mı? Hı. Şunu kapat Savaş.
Evet Aytaç, eline sağlık.